Peki ne değişecek hocam önümüzdeki yıllarda?
Evet. Şimdi tabii şöyle bakın, işte bugün herkes biliyor İstanbul'dayız. E, son altmış beş yılın en sıcak günü yaşanıyor. Hı hı. Yani bir tarafta iklim değişikliği gibi, iklim değişikliği dediğimiz kavram esasında gıdaya daha zor ulaşmak demek, suya zor ulaşmak demek. Bunun beraberinde getirdiği sağlık sorunları demek.
Sağlık sorunları,
Bunun beraberinde getirdiği ekonomik güçlükler demek. İnsanların daha az alım gücü.
çevre sorunları demek, değil mi?
Çevre sorunları, işte insanlar arasındaki daha zor anlaşmalar, toplumsal boyuttaki güçlükler, ülkenin bulunduğu yer jeopolitik anlamdaki yaşadığımız güçlükler, bir tarafta da teknoloji.
Yangınlar
Teknoloji de bunun için hem araç hem de risk boyutu var. Çünkü hiçbir teknoloji kendisi tüm masumiyetiyle gelmiyor. Aynı zamanda riskleriyle esasında, yani geleceğe baktığımız zaman bu beş açıdan, yani hem çevresel açıdan hem ekonomik hem toplumsal, Türkiye için jeopolitik ve çözüm diye gözüken teknolojilerin doğru kullanılma noktası veya risklerin barındırmasına da böyle bir karmaşık, karmaşıklığa veya güçlüğe çözüm oluşturmaya çalışıyor tüm dünya. Burada da en önemli şey insan. Yani tüm dünya bu insan kaynağını, bu kadar karmaşık problemleri çözmeye yönelik disiplinlerden bağımsız, üniversitelerden bağımsız, ülkelerden bağımsız bu sorunları ancak biz insanla ama geleneksel olarak öğrenme dışında, yani geleneksel yöntemlerle başarılsaydı bu sorunlar olmazdı zaten. Tabii. Madem sorunlar daha karmaşıklaşıyor ve birbirini tetikler hale geliyor ve üretilen çözümler yetmiyorsa, o zaman eğitim öğretim süreçlerinin de sadece üniversitelerin isimleri değil, varlıkları değil, aynı zamanda kendilerinin öğretme yöntemleri, bir diğer ifadeyle de öğrenme yöntemleri değişiyor.
gözden geçirelim.
Esasında tüm dünya bunu, biz bugün burada konuşuyoruz. Dünyanın tüm ülkelerinde esasında insan kaynaklarının daha iyi değerlendirilmesi ve daha iyi öğrenme ortamlarının sadece maddi anlamda değil, daha iyi öğrenme ortamlarının sunulması üzerine çalışıyor.